Almeda'nın Poyraz'a yaptığı ihanet herkese pes artık dedirtti. Bakın Almeda neler yaptı. Poyraz'ın gitmesine vesile olan Volkan ve Batuhan'a neler söyledi. Almeda, Poyraz giderken ağlayarak ne olur gitme demişti. Fakat gittiği bir saat içerisinde neler yaptı neler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan ve Poyraz'ı tekrardan Survivor'da görmek istiyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Yiğit Poyraz oldu. Çoğu kişi Poyraz'ın haksız yere elendiğini ve bu yüzden Survivor'a devam etmesi gerektiğini, geri dönmesi gerektiğini söylüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Giden gitmiş midir? Yoksa yapılan haksızlık yüzünden Poyraz geri mi dönmeli? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Poyraz'ın en yakınlarından birisi de Almeda'ydı. Hatta mavi takımdaki şu an tek dostu. Fakat maalesef ki tek dostu değilmiş. Poyraz giderken ne olur gitme, gitmesen olmaz mı? Sen benim buradaki tek arkadaşımsın diyen Almeda, Poyraz gittikten sonraki ilk bir saat içerisinde oynanan dokunulmazlık oyununda yaptığı hareketler gerçekten çüş dedirtti. Çünkü Almeda, Poyraz'ın elenmesine birebir vesile olan Batuhan ve Volkan'la o kadar samimi ve güzel pozlar verdi ki herkes şok oldu. Tabii ki kimse demiyor hasım olsun, düşman olsun. Fakat daha adam gideli bir saat olmuş, hemen orada Volkan'la sarılmalar, Volkan her sayı aldığında tutup alkışlamalar, yanına gitmeler, Batuhan sayı alınca ya sen sayı alınca çok tatlı oluyorsun, sayı almayınca bize kan kusturuyorsun deyip gülüp eğlenmeler, birlikte kahkahalar atmalar gerçekten bana pes dedirtti. Yani Sevgi ve Ayşe bile bu olaya daha fazla tepki gösterirken Almeda'nın bu olayı bu kadar normalleştirmesi ve beraber sohbet muhabbet etmelerini ben açıkçası çok kötü buldum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.